Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie'lere öğlen yemeği yaptım. Onu tanıtmak istiyorum. İlk önce burada bir pilavımız var. Siz o pilavın yanına bir marul veya salatalık koyabilirsiniz. Veya bir turp koyabilirsiniz. Soğan yapıp limon yapıp koyabilirsiniz. Zaten limon yapımını belki size gösterebilirim. Onu da söylemiş olayım. Evet, bir pilavımız. Şu turuncu şey de soslu arkadaşlar. Ketçap koymayı unutmuşum. Çok özür dilerim. Ketçabımız bu da. Burada bir kolamız var. İçecek başka bir şey bulamadım Barbie'me. Kola koydum. Ve bir de o şişeden alıp bu bardağa döküp içebilir. Ve bir de tatlı olarak bir dilim pastamız var. Evet arkadaşlar, Barbie'mizin öğlen yemeği de böyleydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.